Go. Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. All the way up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager iki bin yirmi bir Beşiktaş kariyerimize devam ediyoruz. Bu video Beşiktaş kariyerimin üçüncü videosu oluyor arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar e, beğeni ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. E, hemen olduğu gibi ben ligdeki pozisyonumu hemen videoya girişte ben zaten gösteriyorum. Ligdeki pozisyonumu size göstereyim arkadaşlar. Şu ana kadar yirmi dokuz maç yaptım. yirmi yedi galibiyet, iki beraberlik, mağlubiyet yok arkadaşlar. Hala namağlup bir şekilde ilerliyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Ee, yüz on dokuz tane gol attım. yirmi üç tane de gole engel olamadık. A, e, averajım doksan altı, puanım ise seksen üç arkadaşlar. Bir de ben şöyle mesela takvime bir girelim arkadaşlar. Ee, şuradan ben bir UEFA Şampiyonlar Ligi ilk maç arkadaşlar, grup maçlar yani şu şekilde ben size göstereyim. Yani gördüğünüz gibi hepsini kazandım. Sadece işte bir Liverpool'la berabere kalmışız. Bir de Göztepe ile berabere kalmışız. Alanyaspor'la berabere kalmışız. Bir de Hat-, Trabzonspor'la berabere kalmışız arkadaşlar. Şuradan kıta kupalarına gideyim arkadaşlar. Size de Şampiyonlar Ligi'nde bir göstereyim bakalım. E arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turunda biliyorsunuz Real Madrid'le eşleştim ve onunla oynayacağız maçımızı. İlk maç arkadaşlar ben bir sıfır kazanmıştım. E, ikinci maçta oynanacak yakında. O maçı da zaten sizlere izleteceğim. E, hemen ma-, bir şimdiki maça geçtik arkadaşlar. Şimdi önümüzde bir Sivasspor maçı var. E, Süper Lig maçı. Gördüğünüz gibi kadrom bu şekilde yani. E, ben size şeyi de göstereyim. Bir taktikleri de göstereyim arkadaşlar. Genel işte genişlik arkadaşlar daha dar. Mentalite hücum, tempo hızlı, yaratıcılık normal. Arkadaşlar ben Şampiyonlar Ligi'nde falan oynadığımda yani bazen şu mentaliteyi normal yapıyorum. Hücum hepsi karışık olacak arkadaşlar. Ben hepsini karışık yapıyorum. Savunma ise tüm saha agresif ve yüksek olacak arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim bakalım. Sivasspor maçımıza doğru. Arkadaşlar, e, bazı kişiler daha önceki videolarımda zaten yazmıştı taktik video taktiklerini gösterir misin diye, ben de zaten gösterdim. Evet, şimdi Zoz-, Josef de Souza sakatlanmış. Şimdi biz buraya oyuncu bulabilecek miyiz acaba? Evet. Şimdi bir stopere ihtiyacımız var. Oraya da Montero'yu koyalım. Şöyle yer değiştirelim hemen. Evet. Josef de Souza sakatlandı ve onu oyundan çıkardık.
Şu an e, maalesef bir sıfır yeniliyoruz arkadaşlar. Galiba ilk yenilgimiz olacak mı acaba? Evet, of, arka arkaya geliyor goller Diego Costa ve Cenk Tosun'dan. Oğuzhan Özyakup üçüncüyü attı. Evet, Endiga diyorlar. İşte üç iki şu an yeniyoruz arkadaşlar ve dört iki oldu. İlk yarıda bitti arkadaşlar. Şöyle biraz e, arka kanatlarımı öne çıkaracağım. Evet, bu şekilde iyi görünüyor ve hemen ikinci yarıya da başlayalım. Diego Costa iki gol attı arkadaşlar. Bir tane Oğuzhan Özyakup, bir tane de Cenk Tosun attı. Şu an dört iki yeniyoruz Sivasspor takımını. Şutlar hemen hemen neredeyse aynı diyebiliriz arkadaşlar. Şutlar hedefte de birbirine yakın yani. Topa sahip olmada bayağı bir üstünlükle Sivasspor e, topa sahip oluyor arkadaşlar. Evet, beş iki oldu. Diego Costa hat-trick yapıyor arkadaşlar. Ve beş iki bitti maç. beş iki bitti. Maçın adamı da Diego Costa oluyor hat-trick yaparak. Arkadaşlar e, bu dediğim gibi Beşiktaş kariyer videomun üçüncüsü. İzlemek isteyenler iki ve biri izleyebilirler. Kanalımda mevcut. Girip izleyebilirler yani. Hemen devam edelim. E, bu arada arkadaşlar lütfen dediğim gibi yorum yazmayı unutmayın. İzleyip izleyip geçiyorsunuz, geçmeyin yani. Yorumlarda belirtin. E, like ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar lütfen. Like az geliyor yani. Lütfen like'ınızı atın. Sürekli dediğim gibi izleyip izleyip geçmeyin lütfen. Biraz emeğe saygı gösterirseniz sevineceğiz lütfen arkadaşlar. Şu an önümüzde bir antrenman var. Çaykur Rizespor maçı öncesi antrenmanımızı yapacağız arkadaşlar ve Çaykur Rizespor maçımıza geçiş yapacağız. Çaykur Rizespor e, maçın ardından arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde e, Liverpool pardon Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'le karşılaşacağız. Bu sefer Real Madrid'i kendi evimizde ağırlayacağız galiba. Eğer o maçı da yenersek arkadaşlar çeyrek finale yükselmeye hak kazanacağız arkadaşlar. Yine aynı takımla sakat diyor cezalı oyuncular. Evet, Aboubakar Baba sakatlanmış. İnşallah kısa sürer, uzun sürmez diyelim. Hemen Larin'i onun yerine yedekleri aldık arkadaşlar. Devam edelim hızlıca. Hızlı oyun diyelim hemen.
Arkadaşlar e, D L S yirmi bir videolarımıza bildiğiniz üzere devam ediyoruz. D L S yirmi birde de zaten sürekli e, online maçlar ve e, etkinlik maçları yapıyorum arkadaşlar. E, maç aralarında ise transfer, e, transfer gerçekleştiriyorum. Bir tane transfer oyuncu yapıyorum yani. Zaten videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur arkadaşlar. Lütfen o videolarda izleye, izleyin yani D L S yirmi bir videolarında. Şu an, e, bir sıfır yeniliyoruz arkadaşlar. Şöyle arka kanatlarımızı biraz öne çıkaralım. Evet, hemen devam edelim ikinci yarıya da. Şut ve şutlar hedefte oranında bayağı bir üstünlüğümüz var arkadaşlar. Topa sahip olmada, e, çok yani evet biraz bayağı bir zaten Çaykur Rizespor'da topa sahip olma oranı var ve bizden golümüz geldi. Diego Costa attı. Şu an skor bir bir, iki bir oldu arkadaşlar. Diego Costa ikinci golünü üçüncüyü attı arkadaşlar. Hat-trick yapıyor. Arkadan geldik ve golümüzü attık arkadaşlar. bir sıfır yenilirken skoru üç bire getirmeyi başardık. Maçın adamı zaten Diego Costa olacaktır. Evet, Diego Costa oldu üç golle. Peki asistleri yapan kimler? Bakalım bir. Evet. Burada güzel. Güzel bir tablo var şu an arkadaşlar. Size göstermek istediğim şu şimdi. İlk yarı biliyorsunuz gol gelmedi. bir sıfır yenildik yani biz. Yani ilk, ilk yarı bir sıfır yeniliyorduk. İkinci yarıda gol attık üç tane. Niye? Şurada gördüğünüz gibi sağ kanatta yani arkadaşlar Rozier var. Ve sol kanatta N'Sakala'yı bildiğiniz üzere biraz öne çıkarmıştım. Ve onlar öne çıkarınca goller geldi arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi değişiklikler yani her zaman önemlidir. Senin yaptığınız değişiklikler, oyuncuların yerleri her zaman önemlidir arkadaşlar. Biraz öne çıkarınca golümüzü attık gördüğünüz gibi. Siz de maç esnasında böyle değişiklikler yapabilirsiniz. Yani yapın. Gördüğünüz gibi zaten bende faydalı oldu. Arkadaşlar, e, bu arada lütfen kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben size şuradan bir ligden ilk önce bir ligime gideyim bir. Orada, e, asist ve işte gol kralına bakalım arkadaşlar. Goller. Gol kralında Diego Costa birinci. Asistlerde gördüğünüz gibi arkadaşlar dört oyuncu da bizden. Bunların ikisi daha demin asist yapan, e, arka kanatlar, bekler de diyebiliriz. Rozier ve N'Sakala beke koymuştum. İlk yarıda gördüğünüz gibi ama, e, asist yapamadılar ve golde biz atamadık. Yeniliyorduk ilk yarı. Arka kanata, arka kanat rolüne getirdim ikinci yarı. Yani biraz öne çıkardım ve N'Sakala ve Rozier de asistini yaptı arkadaşlar. Zaten ikisi de otuz bir maç oynamış. İkisi de yirmi tane gol atmış arkadaşlar. Pardon, yirmi tane asist yapmış. Dakika başına asist yine aynı yüz otuz dokuz yani. Yine gördüğünüz gibi arkasından Ljajic ve Ghezzal geliyor bizim oyuncularımızdan. Hemen hızlıca devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an önümüzde e, Real Madrid maçı var arkadaşlar. O maça e, geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, e, Real Madrid maçımıza geldik arkadaşlar. Ben hemen geçtim ve video uzun sürmesin diye kestim ve hemen hızlıca Real Madrid maçına geldim arkadaşlar. Şimdi hızlı oyun diyerek maçımıza başlayacağız arkadaşlar. Eğer zaten ilk toplam skor zaten ilk maçı zaten ben bir sıfır yenmiştim. Bunu da yenersem yani toplam skorda eğer geçersem e, bir üst tura çeyrek final, evet galiba evet çeyrek finale yükseleceğiz arkadaşlar. Şu an iki tarafta da sarı kart gördüler. Of, bir tane gol yedik maalesef arkadaşlar. Benden iki tane oyuncu sarı kart gördü. Thiago Costa ve Gezal. Evet şu an maçı bitti ilk yarı. Arkadaşlar talimatları normal yapmıştım ben. Şimdi bir hücum yapalım bakalım. Ee, bir etki gösterecek mi? Ee, ben yine hemen şöyle başlayacağım arkadaşlar. Yine aynı takımla çıkacağız bakalım sahaya. Evet bir tane golümüz geldi. Şu an iki bir bir berabereyiz arkadaşlar. Of, iki bir arkadaşlar. Toplam skor da iki iki oldu maalesef. E, tur atlayamayacağız. Bir gol gerekli. iki bir şu an yeniliyoruz. Evet hadi. Hadi. Hadi lan yapabiliriz. Hadi lan. Hadi lan. Evet gol atan taraf bir üst tura yükselecek. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Of be. Deplasman golleriyle galiba o önde olmasa. Arkadaşlar galiba deplasman golleriyle Real Madrid bir üst tura e, yükselecek gibi duruyor ama dur bakalım bir. Of be. Maalesef arkadaşlar evet deplasman golleriyle Real Madrid tur atlayan taraf oldu arkadaşlar. Maalesef e, geçemedik Real Madrid'i. Bu kötü oldu. Şu an önümüzde bir antrenman maçı varmış. Hemen antrenmanımızı yapalım. Ve ardından e, Süper Lig maçımıza doğru geçiş yapacağız arkadaşlar. E, ben zaten Beşiktaş'ı seçtiğimde direkt zaten ligi kazanmış ve Şampiyonlar Ligi'ne gitmişti arkadaşlar. Eğer ben Şampiyonlar Ligi'ni kazansaydım bu e, şampiyon e, Beşiktaş kariyerim dört tane video olabilirdi arkadaşlar ama şimdi video uzayacak yani. Video sayısı uzayacak yani arkadaşlar. Yine aynı sekiz tane çekeceğiz galiba. Çünkü ben e, her kariyerden sekiz video çekiyorum arkadaşlar.
Yerine baş. Evet. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şu an önümüzde Erzurumspor Dadaşlar var arkadaşlar. Ve e, bakalım hangi takım kazanacak arkadaşlar. Daha hala namağlup bir şekilde yolumuza devam ediyoruz ligde. Bizim diğer kanadımız tabi Rozier gittiği için biraz zayıf kaldı arkadaşlar. Oğuzhan Özyakup da sarı kart gördü ve bir gol yedik maalesef. Şu an bir sıfır yeniliyoruz. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'a ve bir bir oldu arkadaşlar. iki bir oldu. üç bir. Of, goller arda arda geliyor. Bunu sevdim. Evet, iyi iyi. Oğuzhan Özyakup, Josef de Souza ve Thiago Costa'dan geldi goller. Ben şuraya bir Beltran'ı oyuna koyalım bakalım Kerata'yı. Asist veya gol yapabilecek mi? Oğuzhan Özyakup'u çıkardım arkadaşlar. Sarı kart görmüştü. Ve yerine Beltran'ı koydum. Şu an üç bir yeniyoruz. Topa sahip olma oranında bayağı bir üstünlüğü var Erzurumspor'un. Şut ve şutlar hedefte oranında da bizim bayağı bir üstünlüğümüz var arkadaşlar. Şu an üç bir yeniyoruz ve maç da bitti zaten. üç bir yendik arkadaşlar. Büyükşehir Belediye Erzurumspor takımını. <clears throat> Maçın adamı da attığı bir golle Josef de Souza oluyor. E, arkadaşlar lütfen yorumlarda yorum yazmayı unutmayın ve beğeni atmayı da unutmayın lütfen. Evet, bir sıfır yenmiş Trabzonspor'u. Fenerbahçe Başakşehir'de Antalya'yı bir sıfır yenmiş arkadaşlar. Hemen önümüzde zaten derbi mücadelesi var arkadaşlar. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi. Hem evet, Türkiye Kupası'ndaymıştı arkadaşlar. Türkiye Kupası oynuyoruz. Evet, şu an galiba yarı final maçı bu. Galatasaray'da Alanya Spor'la maç yapacak. Evet, Rozier de iyileşmiş. Hemen Rozier'i oyuna alalım. Evet, böyle iyi. Şurayı da bir hücum yapsak güzel, tamam. Evet. Maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Derbi mücadelesi Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye karşı karşıya geliyor.
Bakalım derbiyi hangi taraf kazanacak? Lig maçı değil bu arada arkadaşlar. Evet, şu an bir sıfır yeniyoruz. Türkiye Kupası maçı bu. iki. Oyuncular da sarı kart görüyor bazı oyuncular. Topa sahip olma oranında Fenerbahçe'nin bayağı bir üstünlüğü var. Şut ve şutlar hedefte de bizim bir üstünlüğümüz bayağı bir var arkadaşlar. İki tarafta evet. Ve e, ilk yarı bitti arkadaşlar. Hemen devam edelim. İkinci yarıya da başlayalım. Evet, iki bir, iki sıfır oldu arkadaşlar. Diego Costa attı. Şu an e, Türkiye Kupası derbi mücadelesinde iki sıfır yeniyoruz Fenerbahçe'yi. Evet hadi. Hadi iki sıfır bitecek hadi. Bitirin artık. Evet, üç sıfır oldu Diego Costa'da. Maçın son saniyelerinde golünü attı tekrar yine. Ve maçın adamı da iki golle Diego Costa oluyor. Arkadaşlar ben artık yavaş yavaş videomu sonlandıracağım. Sonlandırmadan önce size tekrar olduğu gibi ligdeki pozisyonumu göstereceğim arkadaşlar. E, Şampiyonlar Ligi'nden elendik zaten. Hadi hadi hızlı ol hadi. Biraz hızlı hadi be. Hemen ligdeki pozisyonumu bir size göstereyim arkadaşlar. otuz iki maç yaptım. otuz, otuzunu kazandım. iki tanesinde berabere kaldım. yüz otuz tane gol attık arkadaşlar. yirmi yedi tane gol yedik maalesef. Puanımız ise doksan iki arkadaşlar. E arkadaşlar ben artık burada yavaş yavaş e, videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.